Of. Hadi dışarı çıkalım.
Niçin?
Parkta güzel bir gün geçiririz. Hem gazete de almak istiyorum.
İyi, peki. Ama önce kahvelerimizi bitirelim.
Tamam.
Hadi.
Arthur ve Olivia parkta güzel bir gün geçirmek istiyorlar. Bütün gün parkın bankında oturacaklar ama hangi ülkenin, hangi parkının, hangi bankında?
Keşke ördek olarak doğsaymışım.
Ah, bir de ördekler var tabii.